Hocam buyurun.
Bugün seyrek burası. Ee, hava soğuk. Yani söyleyecek çok fazla bir şey yok. Bütün aslında bir genel bir, e, bir değerlendirme, şöyle bir genel değerlendirme yapmak lazım. Futbolun ve bütün sporların e, doğasında şu var ki önce gerçekten isteyeceksiniz yani. İstemek yüzde yüz başarmayı getirmiyor ama başarıya giden yolda en önemli unsurlardan bir tanesi. Bugün e, bu anlamda birincisi kalitemizle, bireysel kalitemizle, ikincisi de grup kalitemizle elli beş altmış dakikalık periyot fena gözükmüyordu. Ancak daha sonra daha fazla isteyen takım bin dört yüz altmış bir takımıydı. Son yarım saatlik periyotta arka arkaya pozisyonlara girdiler. Ee, zaaflarımızdan istifade ettiler ve haklı şekilde Fenerbahçe'yi sahasında yenmenin onurunu ve gururunu yaşıyorlar. Tebrik ediyorum onları.
Evet. Şöyle başlayalım.
Hocam maçtan çok aslında üzücü olan Fenerbahçe'nin almış olduğu ceza. Yoku yokuna alınan bir ceza var. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Evet, biraz evvel e, yayıncı kuruluşta da aynı soruyu sordular. Onlara da söylediklerimi söyleyeyim, söylemek zorundayım. Hakikaten çok üzücü. Yani kişisel olarak çok derin bir üzüntü içindeyim. Yani seyircisiz oynamak zaten bundan evvelki karşılaşmada da söylediğimiz gibi, yani ben iki buçuk sezondur, üçüncü sezonu bitiriyorum teknik direktör olarak. Ee, zaten yurt içinde de çeşitli defalar cezalarla karşı karşıya kaldık. Şimdi ikinci kez U E F A'dan bir ceza alıyoruz. Hem kulüp imajı açısından, hem ülke imajı açısından, hem cezalandırılma zaten hoş bir şey değil bunun açısından, bu açıdan son derece üzücü. Bir şey söyleyemiyoruz artık. Söylemenin de bir anlamı olmadığını, suya yazı yazmak gibi. Yani ne söylesek hepsi boş gibi geliyor. Yani bir de işin daha da kötü tarafı tekrarı ve benzeri durumlar dışında halinde daha da artacağı söyleniyor. Yani ne diyelim, ne söylenecek hiçbir şey yok. Sadece söyleyebileceğim şey gerçekten çok üzgünüm. Yani sadece Fenerbahçe antrenörü, teknik direktör olarak değil, hem bir Fenerbahçeli olarak hem de bir futbol sever olarak, ülke vatandaşı olarak çok üzgünüm yani. Yazık. Var mı başka bilmiyorum soru.
Var hocam şurada.
Soru.
Hocam bir de önümüzde e, Beşiktaş e, çok önemli bir derbi maçı ol- olacak. E, bu maçı düşünerek de e, as futbolcularınızı dinlendirdiniz. E, derbi maçla ilgili değerlendirmenizi alabilir miyiz?
İki takım açısından da yani söylemek gerekiyor ki hem bizim için hem de ezeli rakibimiz Beşiktaş açısından Sadece lige tutunmak değil, aynı zamanda çok kuvvetli bir e, rüzgar almak açısından çok önemli bir maç olarak gözüküyor. Dönem itibariyle. Kendi sahasında oynayacak Beşiktaş bu avantajını kullanmak isteyecek. Son derece güçlüyüz. Çok güçlü bir takımımız, güçlü bir atmosfere de sahip. Yani, e, e, yani şu andaki durum itibariyle de güçlü bir rüzgara da sahibiz. Biz de bunları kullanmaya çalışacağız. Her iki taraftan kendi oyun planını, isteklerini sahaya yansıtan avantaj çıkacak gibi gözüküyor. Ama bunun Fenerbahçe olması için bütün oyuncu arkadaşlarımızla beraber yüksek bir gayret göstereceğimizden hiçbir kuşkum yok. Hiç kimsenin de kuşkusu olmasın.
Bir soru daha şurada var.
Ee, hocam buna benzer bir de UEFA Avrupa Ligi'nde Mönchengladbach maçı oynamışsınız yine Kadıköy'de. Ee, fazla forma şansı bulamayan oyuncular olarak nitelendireyim o karşılaşmada da. Ee, iki maçta da böyle benzer, yani oyuncular biraz daha e, asılmamış gibiydi. Belki daha fazla performans göstermeleri gerekiyor. Ee, ilk on bire girmek için bu oyuncuların, genel olarak kadronuzdan bahsediyorum. Bu isteksizlik bir teknik direktör olarak e, sizi nasıl etkiliyor? Yani daha fazla istekleri olmaları gerekmiyor mu?
Yani bu aslında e, biraz da doğal karşılanması gereken bir durum. Çünkü en önemli motivasyon kaynaklarından bir tanesidir. Ortada bir şey varsa, bir şey varsa yani hedefe, hedef varsa oraya doğru giderken en önemli motivasyon kaynaklarından bir tanesidir. Bu tip durumlarda biraz motivasyon düşmesi, düşmesi sadece Fenerbahçe'nin oynadığı e, iki grup karşılaşmasının son karşılaşmalarının ne birinciliği ne ikinciliği tayin etmemesi e, şeklinde tezahür eden bir olay değil. Her yerde, her şekilde doğal olan, doğal, biraz doğal demeyelim buna ama zaman zaman doğal karşılanması gereken bir durum diye düşünüyorum. Çok fazla oyuncuları bu anlamda, yani ben biraz evvel istek derken e, spor karşılaşmalarındaki sonuca gitme yolundaki e, sonucu alma yolundaki unsurlardan biri olarak bunu söyledim. Bunu oyuncu grubuna e, olumsuz, çok da olumsuz bir e, yönlendirme açısından söylemedim. Çünkü bunu bir tarafıyla da doğal karşılıyorum. Çünkü dediğim gibi yani hepimizin doğasına uygun bir durum. E, bugün karşılaşma ne birinciliği ne ikinciliği hiçbir şeyi etkilemeyecekti. E, yarı, yarı, yarı finaldeki eşleşmeler belli olmuştu. Bu tamamen maç kondisyonu açısından ve oynamayan oyuncularımızı bir kere daha görmek açısından. Bunun da elli beş altmış dakikalık periyodu gayet doğru ve iyi bir şekilde geçti. Sonradan biraz daha motivasyon kaybı anlaşılabilir bir durum. Çok da anlaşılmaz bir durum değil bence.
Evet. Teşekkür ederiz.
Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.